Türkiye'nin ünlü gıda markalarından biri olan Durukan Şekerleme halka arz oluyor. Bu videoda yatırımcıların en merak ettiği konulardan halka arz özellikleri neler, şirketin finansal tablosu nasıl, yatırımları nasıl, hissesi kaç lot düşer sorularını yanıtlıyorum. Üretimini Ankara Sincan 1. OSB'de yaparken pazarlama ve satış faaliyetlerini de İstanbul'da sürdürüyor. Şirketin yaptığı iş katılım endeksine uygun. Halka arza 1 lira nominal değerli hisse 17 liradan satılacak. Talep toplama tarihleri 11 ve 12 Eylül olarak belirlendi. Banka veya aracı kurumunuzdan normal hisse senedi alır gibi sabah 10.30 ile öğlen 1 arasında emir vererek halka arza katılabilirsiniz. Yatırımlarınızı da ana sponsorumuz GCM Yatırım aracılığını tercih ederek uzman destekli yatırım işlemlerinizi planlayın. Piyasada 42 milyon 500 bin lot hissesi dağıtılacak. Dağıtım yönteminin tamamı eşit dağıtım olarak gerçekleşecek. Halka arz büyüklüğü 722 milyon lira olarak açıklandı. Halka arz sonrası halka açıklık oranı da %32.7 olarak belirlenmiş. Şirket halka arz geliri nasıl kullanacak? Sizin için hazırladığımız tablo ekranda. Mali verilere baktığımızda şirketin 936 milyon lira öz kaynağı, 861 milyon lira da yabancı kaynağı bulunuyor. Şirket net borç bakiyesi %25.67 artış göstererek 88 milyon lira artmış. Net finansal borç bakiyesi de toplam büyüklüğünün içerisinde %24 civarında. Şirketin güncel 3 ortağı bulunuyor. Tablosunu ekranda görüyoruz. Halka arzda katılımcılara kaç lot düşeceğine göz atalım. Son halka arzlara katılımı baz aldığımızda yaklaşık 400 ile 500 bin katılım olduğunu da görüyoruz. Dağıtılacak olası pay miktarlarında bir önceki halka arzda olduğu gibi 400 bin katılım gelirse 106 lot 1802 lira, 500 bin kişi katılırsa 85 lot 1445 lira, 550 bin katılım olursa 77 lot 1309 lira, 600 bin katılımda 71 lot 1207 lira düşecektir. Şirketin taahhüt ve hedeflerinde de brüt halka arz gelirinin %11.76'sıyla 15 gün boyunca fiyat istikrarı planlanıyor. Bir yıl boyunca da ihraççılar, 180 gün boyunca da ortaklar tarafından pay satışı olmayacak. Katılacak olan herkese şimdiden bol kazançlar. Yeni halka arzlarda görüşürüz. Hoşçakalın.